Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Kara komplelerden, eski nesil kara komplelerden Arap erkeğimiz. Tamamen orijinal bir kuş. Hiçbir şekilde kırılmamış. Bu kuşumuz e, kanat tutuk diye ayırmıştık biz. Yaşı da var. Yaklaşık sekiz dokuz yaşında var. Ee, iki ay kadar eşsiz kaldı bu. Burada aşağıda kara kanat. Bu da erkek. İkisi birlikte kalıyorlardı. Şimdi buna e, Çeşme'den Yalçın abi kendi damızlıklarından bir dişi getirdi. Gevşhane bir dişi. Hep birlikte onu e, atacağız şimdi dişiyi. Ve birlikte seyredeceğiz. Dişimiz bu. Dişiyi saldık. Erkek ötmeye başladı. Dişi de uzun zamandır eşsizmiş. Bakın hemen dişi kurulmaya başladı. Dişinin hareketlerini şöyle yakından seyredin. Dişi de e, geldiği yerde uzun süredir eşsizmiş. Eski eşi de Arapmış dişinin. Denk geldiler. Bakın. Dişi kuruluyor şimdi. Arap erkek de maşallah yaşlı, bir kanadı tutuk Arap erkeğin. Dişinin hareketleri seyredin arkadaşlar. Şimdi pısabilir. Erkeğin basması için yatabilir. Şöyle kapıyı inceden kapatalım. Şuradan çekelim. Maşallah koca olana. Çok sevdiğim, çok kıymet verdiğim bir kuş. Yavruları da e, gerçekten çok güzel yavrular çıkıyor. Anında eş alma dediğimiz <laughs> olay bu olsa gerek. Kuşlar tabi uzun sürede eşsiz kalınca. Kara komplelerin e, renklerini parlatmak için böyle kırmızı nesilli. Yine bu da kara komple kuşu. Bu tarz böyle kırmızı e, tüylü olan, bunlara gevşhane diyoruz biz. Şimdi bazı arkadaşlar bu beyaza e, şeş diyebilir ama kesinlikle şeş değil. Henüz yatmadı dişi. Ama e, biraz daha kayıtta kalalım biz.
Evet, dişi yavaş yavaş tava geliyor. Her an yatabilir. Kanat kaşımaya başladı. Bekliyoruz bakalım ne olacak. Dişinin gözleri gayet güzel. Yalçın abi damat, damat hızlı.
Sen çekiyor musun?
Çekiyorum, kayıttayım. Ama e, yatmadı daha dişi.
Ya o kadar olacak.
Kovalıyor ama yatacak şimdi onu. Pısacak dişi de pısmadı. Erkek de güzel ama göğsünü görüyor musun nasıl parlıyor?
Dişi dişiliğini yapıyor.
Dişi şimdi kuruluyor. Ama
Sen bunu mı şey eşleyecektin bunu?
bu ne işte? Kart erkek bu.
Hmm.
İki aydır falan eşsiz bu. Kanat da tutuk, diğer kümeste de olmuyor.
Anladım.
Artık bunun yeri burası.
Çabuk yumurtlar ya. Keçi şey yok mu? Çöp falan koysaydın ya.
Koyarız onu bir birkaç gün geçsin de. Hadi kızım yat.
Dişi çabuk yumurtlar.
Kovulacak. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, epey bir kovaladı ama dişiyi kandıramadı, dişiyi yatıramadı. E, enseye almış gibi hareket yapıyor şimdi ama işte eşle, eşlemeye çalışıyor onu. Ey maşallah. Ört lan.
Nasıl parlıyor maşallah renkler ya. Çok sevdiğim bir kuş bu. İnşallah bu dişiyle de birkaç az yavrusunu alırız. Biz varız diye de şey yapıyor olabilir. Aha, düştü. <laughs> Tele takıldı ya. Öt lan Arap be, öt be. Gençliğine kavuştu be dede bizim. Maşallah maşallah. Bu kuşun hiç almadıysam otuz kırk tane yavrusunu almışımdır. Birçok yerde var yavrusu. Ama bende bir tane kaldı. Ayvalık'ta da var bir takım yavrusu. üç dakika daha süre veriyorum bu kuşa. İnşallah yatırır. Görürüz biz de. Çok güzel kara komple çıkması lazım bundan Yalçın abi.
İnşallah.
Yıllar önce böyle bir kuş denk gelmişti bana. Aynı senin dişi gibi. Tığ tepeli. Onu bir ödük, ödü kompleyle böyle gevşaneyle vurmuştum ben. Erkek tepesi dişi tepeliydi. Bir tane böyle gevşane komple verdiler. Muazzam. Tepe şapka tepe. O kuş kayboldu. Bir daha da çıkmadı yani. Birileri geldi misafir olarak kümeslere. Genç çocuklar.
Cahillik mi yaptılar diyor yani.
Onlar geldi gitti, kuş kayboldu. Ne kuş uçurduk ne başka bir şey yaptık.
Cahil, cahillik yapmışlar oğlum.
Bir saat içinde kuş kayboldu. Ee, Allah hani günah yazmasın. Tek <laughs> şüphelendiğim onlar. Yavaş yavaş. Arap aşağıya düştü. Arap. Yataktan düştün oğlum. <laughs> Hayvanda tabii uzun süredir bir eşsizlikten dolayı özlem var. on dakikada kayıttayız, yatıramadı be.
İnattır, inattır.
Değerli arkadaşlar, bunlar birkaç gün içinde eşlenecektir tamamen. Haftaya da yumurtlarlar muhtemelen. Ya da on gün içinde yumurtlarlar. İnşallah yavrularını da sizlere göstermek nasip olur. YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Yine aynı şekilde w w w nokta mehmet hocam nokta com isimli web sitemizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinize bol yavrulu, hastalıklardan uzak bir sezon dilerim. Hoşça kalın.